Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce iki bin yirmi beş Y K S tercih dönemiyle alakalı aklınıza takılan sorulara cevap bulabileceğiniz, hangi meslekleri seçmemiz bizler için avantajlı olur, mezun olduktan sonra hangi mesleklerin önü açık, bu sorulara cevap bulabileceğiniz, iki bin yirmi beş Y K S'de sapmalar nasıl olur, ortalama netler hangi civarlarda gelir ve standart sapmalar nasıl olur, hangi bölümler kaç sıralamayla, kaç puanla kapatabilir, tüm bu sorulara cevap bulabileceğiniz kanalımı takip etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, nihayet iki bin yirmi beş Y K S sınavı başladı ve ilk adımı olan T Y T sınavı sona erdi. Tabii ki bir yılın emeği var bunun içerisinde ve bu sınav hiçbir zaman emeğinizin karşılığı olmayacak. Yani koca bir yıl iki saat, üç saat, dört saatlik sınavlarla ölçülemez. Bunu söylemek istiyorum. Sınavlarınız nasıl geçti ve, e, hangi bölümlerde zorlandınız, hangi testlerde zorlandınız, sorular önceki yıllara göre nasıldı? Bunlarla alakalı yorumlarınızı videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Aklınızda kalan soruları paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tekrardan hepinize geçmiş olsun. İnşallah her şey gönlünüzce olur. İstediğiniz, arzuladığınız üniversitelere, bölümlere ulaşacak puanları alırsınız diyebilirim. Ve bugün çok fazla kafanızı meşgul etmeyerek iki bin yirmi beş Y K S'nin ikinci ayağı olan A Y T sınavına odaklanmanızı da tavsiye ediyorum. Unutmayın, A Y T sınavının geçerliliği yüzde altmış altı, yani bunun neredeyse iki katı. Dolayısıyla asıl önemli sınav A Y T, ona odaklanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum.